Sporuna uygun ısınma yapacaksın. Gidip bacaklarını bilmem ne falan değil. Yani senin hangi kaslarını kullanıyorsun? Bel, omuz, göğüs, koltuk, bilek falan hepsi. Onları çok iyi antrenman edeceksin ve burada ben şimdiki modern teknikleri bilmiyorum ama gördüğüm kadarıyla bir de rotasyon var. Değil mi? Rotasyona katılan kasları vücuttaki.
Vücut rotasyonu var, el rotasyonu var, parmaklarım var.
Onları da çalıştırması lazım. Ya onu saymıyorum da. Fleksörleri falanları. Ve vücuttaki bütün kaslar hepsi uzayarak çalışmaz. Kasların hepsi küçülür, ufalırken çalışır.
Evet. Negatif.
Söyle bakayım bir hareket mesela, göster söyleyeyim.
Mesela curl yapıyor.
Biceps kası. Biceps kası, biceps radialis, brachialis, brachioradialis. Quadriceps kası var burada. Rectus femoris, vastus lateralis, vastus intermedius, vastus lateralis böyle geçer dört tane. Bunlar buraya bağlıdır. Tibia kemiğinin superior protezisine. Görevi ufalarak çalışmaktır. Bunu böyle çeker, ufalır yani.